Merhaba sevgili dostlar, sinema dostlarımız ve diğer dostlarımız. İstanbul'dan Maçka Parkı'ndan selamlar. Hasbahçe'den sesleniyoruz. Yağmur yağdı, çimler kokuyor, etraf güzel, horozlar, tavuklar, kediler. Biraz önce yayını kesmek zorunda kaldım çünkü kediler de sevinmek istiyor. Müsaade etmiyor konuşurken. Biraz seviştik onunla. Şimdi efendim öncelikle dün akşam Ankara Film Festivalimiz açıldı. Çok güzel bir organizasyon gerçekleştirmişler. Hijyen ve diğer koşullarla ilgili, pandemi dönemiyle ilgili hassasiyetlerini çok güzel dile getirdiler. Tiyatro ve sinema oyuncumuz Tamer Levent Çınar ödülünü aldı. Şerif Sezer 30 yıl sonra ilk defa en iyi kadın oyuncu ödülünü aldığı günkü gibi heyecanını bizlere yansıttı. Muhteşemdi, güzeldi bunlar. Ama keşke bir yerde işte belki ileride ödül alanlar açıklarlar, bilemiyorum. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Gemide filmiyle en iyi erkek yardımcı oyuncu ödülünü alan Ankara Film Festivali'nde almıştı. Sevgili Haldun Boysan'ı ve Mehtap Anıl'ı kaybettik. Keşke onlara da bir baştan şöyle bir selam gönderseydik. Biraz vefaya ihtiyacımız var zannediyorum. Bu arada Venedik Film Festivali Ferzan Özpetek'e ödül verdi. Bu tekrar yayınlanacak. Bu arada tekrar bahsedeyim. Aslında Antebellum haberim yayınlanacaktı. Fakat ikisi de girdiği anda o yarın dendi, belki de pazara çıkacak. Cumhuriyet Gazetesi'nde hatası ve sevabıyla Mulan, çünkü tarihsel süreç geçiyor burada. Burada ismim efendim Emek Seçen diye geçmiş. Beni bilenler çok iyi tanırlar. Gerçekten emekçi bir insan olarak adamın Cumhuriyet'te özellikle emek diye geçmesi de beni ayrı mutlu etti. Emek, emel biz oluyoruz efendim. Şimdi efendim gelelim filmle ilgili. Bu hafta 4 Eylül için girecek vizyon filmlerinden Pretoria'dan Kaçış dikkatimi çekiyordu demiştim. Şimdi onu izledim. 8 tane Harry Potter serisiyle karşımıza çıkan Daniel Radcliffe'un oyunculuğu ve siyahi yönetmen Francis Anna'nın yönetmenliğinde Güney Afrikalı yazar ki şu anda zannediyorum ki 72 yaşında mıydı? Galiba zannediyorum, yanılabilirim. 72 yaşında olan Tim Jenkins ve Stephen Lee'nin hikayesini anlatıyor Pretoria'dan Kaçış. Pretoria efendim Latince praetor, yani uyumsuzluklara karşı oradaki, yani halk arasındaki uyuşmazlıklara karşı Roma zamanındaki yargıcı anlatıyor. Yani uyumu sağlayan, yöneten, yönetici anlamında. Tabii bu Pretoria deyince bana ses uyumuyla birlikte proletaryayı çağrıştırdı. Marx'ın toplumsal sınıfın yapısını ortaya koyacak, iradeyi ortaya koyacak önemlidir. Ya, hapishane sahnesinde de anlık olarak geçse de içeride gösteriliyor. Pretoria'dan Kaçış efendim şimdiye kadar hapishane filmleriyle ilgili neler vardı bunlarla ilgili şöyle bir sizin için derlediğimde Stalag 17, Papillon, Delik, Alacakaran, Alcatraz'tan Kaçış, Kaçış Planı, Ki bunların içerisinde benim için en çok beğendiğim 1962 yıl yapımı Alcatraz Kuşçusu'dur. Gerçi burada kaçıştan daha ziyade bu filmi izleyenler aydınlanma ve bilim insanı olmak için de kendilerine yol çizerler. Müthiş bir filmdir. Hala yerini korur. 4 dalda Oscar adayı olup ödüllendirilememiştir. Aynı onun gibi olan 1995 Stephen King'in Esaretin Bedeli biliyorsunuz 7 dalda Oscar adayı olduğu halde o da alamamıştı. Aday olmakla kaldı ama bunlar vazgeçilmez filmlerden. Ödüller de çok önemli değil. İnsana dokunuyor olmak önemli bence. Derdimizi anlatabiliyor olmak önemli. Burada tabii hapishanede gerçek bir hikayeden anlatılıyor. Daniel Radcliffe'in oyunculuğu için bir şey diyemeyeceğim. 70'li yılları çağrışım yaptırmak istedikleri için uyumlu. Ama filmin bütünü güzel. Çünkü aktivist insanların dünyadaki mücadelelerini anlattığı için, hatta içeride onlara yol gösterici olarak abilik gibi biraz da çekimser olarak kendi hayat görüşüyle yol alan Denis Goldberg var. Kendisi Nelson Mandela ile yargılanan aktivistlerdendi. Nisan ayında yanılmıyorsam onu kaybettik. Güney Afrika'da geçiyor hikaye. Güney Afrika'nın kuzeyinde Jacaranda ormanları, ağaçları çok meşhurdur. Bu ormanların içerisinden bir Tarzan gibi bir kaçış var. Ama müthiş bir hikaye. Yani hiç kimsenin aklına gelmeyeceği, yani tırnaklarınızla kazırsınız, kazırsınız kaçmak için. Yani bir yol bulursunuz topraktan ama tahtadan bir şeyleri bulup, yok mu tatlım bir şey bende. <laughs> Kediler geliyor gene. Tahtadan anahtar yapmak ve yolu bulmak, yani müthiş bir zeka ve gerçek bir hikaye olması bizi etkiliyor. Jacaranda ünlü Güney Afrika'da, burada Jacaranda şehri diye anılmakla beraber dünyanın en büyük elmasının çıktığı yer, biliyor musunuz? Jacaranda Cullinan elması deniyor. Yani 1905'te bulundu zannediyorum. Bunları ayrıntılı yazacağım, detaylı. Sadece film hakkında bilgi vermek istiyorum size. Düşünsenize, hem çiçek adı, hem bir elmas adı, hem bir jacaranda ormandaki ağacın adı olarak anılsa bile siz bir aktivist olarak herkesin kardeş olarak yaşaması gerektiği bir dünyada mücadele ediyorsunuz. Broşür dağıttığınız için suçlanıyorsunuz ve sonra da kaçış öykünüzü yazıyorsunuz. Özgürlük mücadelesini de anlatıyor. Daha birbirimize kenetlenmemiz gerektiği, ötekileştirmeden, din, dil, ırk ayrımı yapmadan, daha çok sevgiye yer vererek, daha çok birbirimizi sararak, birbirimizin üstüne basarak çıkarak değil, birbirimizi kucaklayarak çok önemli filmler vizyona giriyor. Bunun içinde Pretoria'dan Kaçış 8.2. Buradan herkese selamlar, sevgiler, güzel bir hafta sonu diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.